Merhabalar, Ah Parama kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden 4 Temmuz Pazar, İstanbul Maltepe Esenkent'te bulunan Ritim İstanbul gökdelenin altında bulunan Decathlon mağazasındayız. Bugün sizlere bisiklet, scooter ve deniz ve plaj ürünlerini fiyatlar hakkında tanıtım yapacağım arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buyurun hep beraber içeri geçelim. Fiyatlar hakkında size bilgi vereyim. Buyurun geçelim. Aslında merhabalar. Şu anda Decathlon mağazasının içinde bisikletin standının olduğu bölümdeyiz arkadaşlar. Şu anda size bu bisiklet standındaki bisikletleri tanıtacağım arkadaşlar. Fiyat yönüyle işte, özellik yönüyle kısaca tanıtmaya çalışacağım. Buyurun hep beraber bisiklet standını gezelim. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz bisikletler katlanabilir bisikletler oluyor bunlar arkadaşlar, gördüğünüz. Bu şekilde marka olarak bakıyoruz. Oxyline ve BTW'nin var. Bunlar katlanabilir bisikletler. Bu şekilde katlanıyorlar arkadaşlar. Mesela yoruldunuz. Hemen katlıyorsunuz. Metroya yaklaştınız. Yoruldunuz. Katlayıp hemen metroya, otobüse binebilirsiniz hemen bununla beraber. Evinizin bir köşesine bırakabilirsiniz. Mesela arabanızın bagajı yer kaplamaz. Gayet kullanışlı bisikletler. Şu anda BTW'ninkini inceleyelim arkadaşlar hemen. Fiyatı 1800 TL. Taşıma kolaylığı mevcut. Yer kaplamıyor. Ömür boyu, ömür boyu garanti veriyor. Oo, maşallah, ömür boyu garanti. Çok iyi. <laughs> Çok güzel bir şey. Yani kaliteli 1800 liraya alınabilir. Kaç taksit yapılıyor? En fazla yani 3-4 dakika da orta yapılıyor arkadaşlar. Hemen yanında bundan daha herhalde kompakt Oxyline'lar biraz daha pahalı gibi. Aynen 2250 TL. Bu da hobi amaçlı. Taşıma kolaylığı mevcut. Katlanabilir. Kompakt bisiklet. Bunda ömür boyu garanti yazmıyor arkadaşlar. Şeyde var. BTW'de ama bunda yok. Gördüğünüzde şöyle göstereyim size bisikletlerin olduğu yeri. Şu en baştaki Oxyline. Onun devamında işte BTW'nin var arkadaşlar. Kırmızılar BTW'nin. Bu şekilde diyorlar. Bisiklet aksesuarlar da mesela bisikletin yanında bisiklet aksesuarlar da satılıyor arkadaşlar. Mesela bunlar ne olabilir? Şöyle bakalım. Bisiklet korumalı var arkadaşlar mesela bu şekilde. Koruma kılıfı bisiklet bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz üzere. Fiyatı 120 TL. Bu neymiş? Kompakt şehir bisikletinin arkasına takılanlardan arkadaşlar. Onun da fiyatı 180 TL. Bu var mesela. Katlanabilir sepet arkadaşlar. 90 TL.
Matara kafesi var. O da 50 TL arkadaşlar. Alınabiliyor. Bu şekilde görüyorsunuz bisikletleri. Hemen arkamda da yine bisiklet aparatlar var. Mesela bisiklet saatleri var böyle. Telefon tutacakları saatleri var. Bunlar fiyatları 85 TL saatin fiyatı. Bunlar bisiklet telefon tutacakları 50 TL'den başlıyor işte arkadaşlar. 110 TL, işte 85, 25, 160, 160 değişiyor arkadaşlar bu şekilde. Böyle bir sürü bisiklet yardımcı araç gereçleri arkadaşlar var mevcut. Mesela şu şekilde güvenlik yeleği de var mesela. Fiyatı 45 TL'ye. Bu şekilde gördüğünüz üzere fiyatlarımız da mevcut. Bisiklet yanında mesela bisiklet kilidi var. 55 TL'den başlıyor. 65, 55, 65 bu şekilde devam ediyor. Stand olarak bu şekilde. Matarası var bisikletin mesela. Böyle. Matara ve kafesi 45 TL'den başlıyor. Bu 45 TL. Genelde 45, 35, 25 bandında arkadaşlar. Bunu bu şekilde çekeyim, görüyorsunuz. Rengarenk, çok güzel. Ve bisikletin yardımcı araç girişi bu şekilde arkadaşlar. İşte hemen biraz ilerisinde tekrardan böyle katlanabilir. BTW'nin bisikletleri burada mevcut. Bu bölümde genelde katlanabilir bisikletler mevcut arkadaşlar. Mesela daha sonra biraz daha ileri doğru geldik. Burada BTW'nin gene normal, bu katlanamayan normal bisikleti var. Bunun fiyatı da 3000 TL arkadaşlar. Tüm yaşlara uygunmuş. Taşıma kolaylığı diyor. Var. Burada da katlanabilir özelliği varmış. Pardon arkadaşlar, varmış. Bunlar herhalde arkadaşlar çoğunda taşıyan, bu gördüğünüz şu şöyle göstereyim. Şu kırmızıdan itibaren ileriye doğru yaklaşık olarak 20-25 tane bisikletin katlanabilir özelliği olan bisikletler bunlar arkadaşlar. Daha sonra bu katlanamayan normal Riverside modeli bisikletimiz var arkadaşlar. Bunun fiyatı 1500 TL. 28 janta sahipmiş. Kullanım kolaylığı varmış. Ayarlanabilirmiş. Gidon ayarlama özelliği var. Şu gidon dediği arkadaşlar şurası. Tuttuğumuz bölüm. Gidon bölümü. Yetişkin bisiklet tabii bunlar. Gördükleriniz arkadaşlar. Bisikletin fiyatı 1500 TL arkadaşlar. Genelde bu şekilde fiyatlar mesela işte tekrar bir Riverside'ın bir bisikleti var arkadaşlar. Onun fiyatı da 1900 TL arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu gördüğünüz bisiklet oluyor arkadaşlar.
Tek harekette kolay vites değiştirmesi varmış. Bunlar genelde arkadaşlar şehir bisikletleri. Yani bir dağ bisikleti oldu, bir de şehir arkadaşlar. Bunlar şehir bisikletleri bildiğim kadarıyla. Düz arazide kullanabilecek bisikletler. Dağ bisikletleri herhalde arka bölümde kalıyor. Onlara da bakacağız arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi Riverside'ın bisikleti. 2800 liraya olan da var bu şekilde. Güzel bir bisiklet. Bunda alüminyum kadro sayesinde diyor. Alüminyum kullanılmış. Çok rahat, güzel bisikleti. Ömür boyu garanti var arkadaşlar gördüğünüz üzere. Güzel bir bisiklet. Yani en üst modeli arkadaşlar böyle Riverside modellerinde. Şu model 4500 TL'ye. 24 vitesli bir bisikletmiş. Kullanım kolaylığı var. Ömür boyu garanti veriyor. Hani o fiyat 4500 lira. Tabii verecek de var değil mi? Fiyatlar yüksek. Bir tane de şöyle güzel bir BTV'nin güzel bir bisikletini gördüm. BTV ve Elops modeller var. 2400 TL Elops modeli. BTV'nin tanınan bir model. BTV'nin de modeli arkadaşlar. Onun da fiyatı 2000 TL'ye geliyormuş arkadaşlar bu şekilde. Görüyorsunuz. Oradan hemen tekrar bisiklet aksesuarlarına göre dağ bisikleti için kullanılabilecek ayakkabılar var mesela. Fiyatları maşallah 800, 750, 450 TL ama güzel ayakkabılar böyle. Bunlar bisikletle kullanabiliriz. Dağ bisikletleri arkadaşlar unutmayalım. Kullanabiliriz. Böyle bisiklet aksesuarları tekrar buradan mevcut. Yedek parçaları da var. Mesela Decathlon ne yapmış arkadaşlar biliyor musun? Burada mesela Decathlon'un içi bu Maltepe, Esenkent'teki İçim İstanbul altındaki böyle tamir atölyesi de kurmuşlar bisikletler için gördüğünüz üzere. Yani bozulunca getirip burada tamir ettirebiliyorsunuz. Fiyatlar da yazıyor, tamir fiyatlar. Mesela burada bir tane BTV'nin çok güzel bir bisikleti var 2000 TL'ye. Bu boynuz gidonlu. Güzel bir bisiklet. Bu hız boynuz gidonlu olan bisikletler genelde hız bisikletleri oluyor arkadaşlar. Düz gidonlu olanlar da bisikletler de normal yani daha rahat kullanım için. Boynuz gidonlu ve yarış bisikleti genelde daha hızlı kullanım için. Bunun fiyatı 2000 lira. Promosyon ürünüymüş arkadaşlar. Bu şekilde görebilirsiniz. 1500 watt gücü var. Elektrikliymiş arkadaşlar. Elektrikli bisikletmiş. Fren kontrolü varmış. Bağlantı özelliği kurulabilirmiş. Yokmuş ama kurulabilirmiş. Gördüğünüz üzere çok güzel bir promosyon ürünü. 2500 liradan 2000 liraya inmiş arkadaşlar. Tavsiye ederim. Hemen bu gördüğünüz bu bölümde de arkadaşlar Çocuk bisikletleri mevcut. Bunlar daha satışa 55 TL neymiş? Park ayağı satılıyormuş şu gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bunlar da çocuk bölümü için daha satışa sunulmayan bisikletler. Hemen solda gördüğünüzü göstereyim. Bunlar da işte bisiklet aksesuarları, mesela lastikiniz patladı, değiştirmek isterseniz 120 TL var. 100 TL var. Bu şekilde bir tamir atölyesi kurulmuş arkadaşlar. Oradan hemen standın arka kısmına geçtik arkadaşlar. İşte bu yaz bisikletlerinde kullanılan kıyafetler var burada arkadaşlar. İşte 95 TL'ye tişörtler işte. Tribanlar 200 TL'ye. Bu şekilde. Burada da Triban marka bisiklet var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Başlangıç seviyesi 3000 TL, 4400 TL olanı var. Freni çok etkiliymiş şu gördüğünüzü. Bu şekilde arkada 3000 TL'ye de varmış. Rocrider bisiklet var arkadaşlar. 4100 TL spor amaçlı dağ bisikletiymiş. Bu şekilde gördüğünüz üzere. Bu şekilde arkadaşlar. Rockrider bisikletler var burada arkadaşlar. Dağ bisikleti. Orta model. 3400 300.400 TL. Bu da dağ bisikleti arkadaşlar. Bunlar da taksit genelde 3-4 taksit oluyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Böyle mesela bisiklet kaskları var. Bunlar da 250 TL arkadaşlar. Tek fiyat. Şöyle 250 TL'ye bulunabilir. Ama daha uygunlar da var. 160 TL olanlar da varmış. 110 TL olanlar da varmış. Model model marka marka değişiyor bu şekilde. Böyle kasklar da mevcut. Daha sportif kasklar da var. Onlar da 160 TL bulunabilir arkadaşlar. Bu şekilde. Burada bir sürü arkadaşlar daha bisikletli bisikletler var mesela. Düz gidonlu var. Düz mesela. Boynuz gidonlu görmedim. Bir tane gördüm. Bu genelde düz gidonlu bisikletler mevcut. İşte bunların fiyatı da arkadaşlar işte 2000, bu gördüğünüz iki bisiklet 2600 TL. Güzel bisikletler arkadaşlar. Alınabilir. Satın alınabilir. Genelde düz arazide kullanacaksak, yani güzel düz arazide kullanacaksak gidon olarak düz gidonu tercih ediyoruz bu şekilde. Yani spor amaç kullanacaksak boynuz gidonu tercih ediyoruz. Yamaçta bayırda kullanacaksak dağ bisikletini tercih ediyoruz arkadaşlar. Bisiklet reyonumuzda genelde bu şekilde arkadaşlar. Şu gördüğünüz bisikletler de 2100 TL arkadaşlar. 2100 TL görüyorsunuz. Bu kadar. Şimdi scooter bölümüne geçelim arkadaşlar. Hemen bisiklet bölümünün yan tarafında scooter bölümü var arkadaşlar. Her yaşa uygun scooterlar mevcut. Mesela şu gördüğünüz Oxelo marka Şöyle bir scooter var. Fiyatı 220 TL arkadaşlar. Oxelo marka. Yedek aksesuarlar satılıyor. Mesela biz tekerleği 100 lira arkadaşlar. Bu şekilde. Gidonu varmış 40 TL'ye arkadaşlar. Bu şekilde. Fiyatı 220 TL'ye. Hemen yanında daha güzel, daha çetrefilli diyebileceğimiz 4-6 yaşa uygun şöyle bir scooter da mevcut. Bunun da fiyatı 390 TL'ye satın alınabilir. 3, 4, bu 4-6 yaş. Hemen yanında 6-9 yaşa hitap eden bir scooter var. Onun fiyatı da 450 TL arkadaşlar. Bu şekilde görebiliriz. Tabii ilerledikçe fiyat, hani sola doğru ilerliyoruz. O geldikçe daha çeşit çeşit scooterlar var. Biliyorsunuz scooterlar çocukların vazgeçilmezi. O en güzel oyuncaklarından biri. Mesela böyle bir 6-9 yaş arası var. 450 TL pembe ve mavi olarak, kız ve erkek olarak görebiliriz scooterları. Bu şekilde. Hemen yan tarafında 9-14 yaşa hitap eden bir daha bir scooter var arkadaşlar. Onun fiyatı da 580 TL. Orada da bu şekilde görüyorsunuz. Renk skalası olarak güzel renkler var. Onun biraz daha ilerisinde 9-14 yaş hitap eden daha güzel bir bisiklet var. Marka olarak Oxelo Mid 9 olarak geçiyor. 9-14 yaş 750 TL arkadaşlar. Şu üstteki çok güzel bir bisiklet. Çok güzel bir scooter arkadaşlar, pardon. Hemen yanında yani Oxelo'nun daha bir profesyonel yetişkin bir scooterlar var. Şu şekilde görüyorsunuz. Bunun fiyatı da 1000 TL'ye alınabilir. Yetişkin scooterları. Hemen bir altında biraz daha uygun fiyatı olanı var. 780 TL'ye. Hemen bir solunda da tabii en büyük modeli var. Yetişkin scooter'ı. Bunun da fiyatı 1800 TL arkadaşlar. En yüksek fiyatı bu. Yetişkin scooter'ı bayağı yüksek. Alınabilir arkadaşlar. Bu şekilde scooter'larda gezdik arkadaşlar. Hemen buradan deniz ve plaj ürünlerine geçelim arkadaşlar. Mağazanın içini şöyle size genel olarak göstereyim. Oradan deniz ve plaj ürünlerine doğru geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar tekrar merhabalar. Şu anda Decathlon mağazasının yüzme, deniz ürünleri, plaj ürünleri olan standındayız. Burada sizlere kısaca ürünleri tanıtacağım. Şöyle gözlüklerden başlayalım. Yüzücü gözlüğü 19 TL'den başlıyor arkadaşlar bu şekilde. Fiyatlar değişebiliyor. Bu şekilde bakabiliriz arkadaşlar, görüyorsunuz. Fiyatlar değişiyor. Öyle çocuklar için başlangıç fiyat olarak 19 TL'den başlıyor gördüğünüz üzere. 25 TL'ye var. Başlangıç bunda bu seviyede 25 TL, 19 TL bandında bu şekilde. Biraz daha bu gözlüklerin bir özelliği bu önlüğe girmiş arkadaşlar. Devamında şöyle 35 TL'ye. Yine başlangıç seviyesi biraz daha üst kalite. Onlar da 85 TL'ye bu şekilde alınabilir. Biraz daha orta seviyeye gelince 120 TL. Tabii daha ileri seviyedekiler de 165 TL'ye kadar gözlükler şu şekilde mevcut. Hemen yanında rengarenk çocuk gözlükleri görüyoruz. Kırmızı, mavi. O şekilde. S boy genelde. Fiyatlar da 35 TL genel olarak tek fiyat verilmiş arkadaşlar. Hemen yanında yeşil boneler var. Onlar da 26, 40, 40, 20 değişiyor arkadaşlar. Hemen devamında havlular var arkadaşlar. Bu mikrofiber havlular 30 TL'ye, 100 TL'ye işte değişiyor. Yumuşak mikrofiberden yapılmış havlular. Hemen arkada çocukların, kız ve erkekler için yüzmesi için olan aksesuarlar, mayolar mevcut arkadaşlar. Bunların da fiyatı şöyle diyebilirim. 85 TL şort kesim bayan mayosu. Bu şekilde. Erkek mayolar da var. 55 TL'den başlıyor arkadaşlar bu şekilde. Hemen çanta şöyle. Set var böyle bu şekilde. Yüzme seti arkadaşlar. Böyle çanta. Bu şekilde 140 TL alınabiliyor. Hemen yanında mesela dalışa meraklıysanız dalgıçlar meraklıysanız paletler var. 75 TL'den başlıyor. 125 TL rengarenk paletler bulunuyor. Ve çocuk, erkek çocuk orta seviyedeki erkek çocuk mayoları mesela 85 TL, 85 TL, 85 bulunabilir. Genelde marka olarak Nabaji tercih edilmiş bulunabilir. Mesela çocuğunuz şöyle Yüzmeyi daha yani yeni yeni öğreniyorsa çocuklar için bu şekilde bebek bezi mayolu 60 TL alınabilir. Hemen yanında da mayo var. Kız çocuklar için 45 TL alınabilir. Üst var 70 TL. Terlik var, çocuk terlikleri kız çocuklar için. Bunun fiyatını göremedim arkadaşlar ama hemen yanında mesela böyle bir yüzme ayakkabısı var. 60 TL'ye gördüğünüz üzere şu şekilde gayet rengarenk alınabilecek şekilde arkadaşlar. Çok güzel. Rengi de çok güzel. Rengarenk. Hemen arkamda bu şekilde dalış için bir sürü aksesuar var arkadaşlar. Çantasından işte şu şeyinden, saatinden, ayakkabısından her şey dalış için mevcut olan aksesuarlar var. Hemen yanında erkek mayolar var mesela arkadaşlar. 60 liradan, 120 TL'den, 20 TL bulunabilecek olan mayolar bunlar arkadaşlar. Hemen solumda tekrar çocuklar için böyle yüzme ayakkabısı 60 TL'ye bulunabilir. Hemen buradan hemen yan tarafa geçiyoruz. Burada da bir bebek havuz terlikleri var mesela arkadaşlar. Bunların fiyatı 45 TL'ye alınabilir. Yetişkin yüzme ayakkabılar var mesela bu şekilde siyah renkli. 65 TL'ye alınabilecek şekilde arkadaşlar. Sol tarafımızda tekrar yetişkin terlikler var. 37 TL'den başlıyorlar. 75 TL'ye, 50 TL'ye, bayanlar için 120 TL'ye bulunabilir. Çocuklar için şöyle bir Best Buy marka böyle frisbee'ler var. Çocukların oynayabilecekleri, havuz oynayabilecekleri şeyler. Yüzme tahtası var çocuk için 45 TL alınabilir. Çocuklar için bir sürü aksesuar var arkadaşlar. Mesela başlangıç için, yüzme için işte simitler var. Bu şekilde. Şöyle kollukları falan var. Batmadan yüzerken yeni alışanlar için 130 TL'ye bulunabilir bunlar arkadaşlar. Hemen yan tarafta şöyle Nabaji var, yüzme kemeri var. 95 TL alınabilir arkadaşlar. Bu şekilde. Hemen şöyle yan tarafında çocukların oynayacakları için böyle uçurtma var 30 TL'ye.
Hemen burada bir tane bodyboard var. Başlangıç seviyesi 180 TL alınabilir arkadaşlar. Bunun fiyatı bu şekilde. Hemen bu tarafta terlikler mevcut. Parmak arası 105 TL'ye. Bu şekilde 105 TL'ye alınabilecek. 50 TL'ye olanı var. Mesela seri sonu var. 25 TL'ye alınabilir arkadaşlar. Böyle 40 TL olanı var. Pembesi var, mavisi var, rengarenk bir sürü var. Başlangıç seviyesi erkek çocuk sörf yapıyorsa, hevesliyse, meraklıysa çocuklarınızın için. Bunlar için şortlar var. 70 TL'ye, 85 TL'ye. Böyle bulunabilecek arkadaşlar. 55 TL'ye bulunabilecek şortlar var arkadaşlar. Hemen yan tarafta o kız çocuklar için mayolar mevcut. 50 TL'den, 165 TL'den başlıyor arkadaşlar. Hemen solumda tekrar güzel terlikler var. Güzel terlikler var mesela, fiyatları 195 TL'den başlıyor. Quiksilver'ım var marka 220 TL'den. Yani bu şekilde terliklerimiz de mevcut arkadaşlar. Bu şekilde 120 TL'ye var. Bu şekilde. Güzel güzel terlikler var arkadaşlar. Onları tanıttıktan sonra hemen şöyle seri sonu bir deniz şortu gördük. 120 TL. Koalain marka. Bu şekilde seri sonu ürünler de mevcut burada arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu şekilde bir sürü aksesuar mevcut. Bunlar şu anı kısaca tanıtım size arkadaşlar. Bundan sonraki vlogumuz arkadaşlar tatil vlogu olacak. Yaklaşık olarak 10 gün sonra filan tatile gideceğim arkadaşlar. Tatile giderken tabii gideceğim yerleri tanıtacağım size. Onun işte doğasını, yemeğini, ortamını, her şeyini en iyi şekilde tanıtmaya çalışacağım. Söz veriyorum size. En güzel şekilde tanıtacağım. Beni izlemeye devam edin. Beni izleyin ama arkadaşlar izledikten sonra abone olmayı unutmayın. Çok üzülüyorum şimdi mesela abone olmadığınız zaman da gerçekten <laughs> üzülüyorum. Gözyaşları içinde ağlıyorum dersem inanın, hani gözyaşları içinde olmasa bile gerçekten inanın çok üzülüyorum. Ya bu kadar emek ediyorum. Emeğin karşılığı bir abone olursanız, abonelik de biliyorsunuz ücretsiz arkadaşlar. Sevinirim.
Yani tatile gitmeden önce de mutlaka bu videoyu izleyin, en azından fiyatlar hakkında, bisiklet fiyatları hakkında olsa, scooter fiyatları hakkında olsa, deniz plaj ürünleri hakkında çocuklar için özellikle fikir sahibi olursunuz arkadaşlar. Yani inşallah tatil videolarımız daha güzel olacak. Daha detaylı olarak çekeceğiz. Sizi çok güzel yerlere getireceğim. İzlemeye devam edin ama abone olmayı unutmayın. İzlemenizi gerçekten izliyorsunuz, görüyorum ama abone de olun lütfen arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Yüzünüzden gülüşte kalbinizde sevgi eksik olmasın. Abone olun, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.